Tekrar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere gençlik aşısını tanıtacağım. İlk önce kendimde uygulama yapacağım. Sizlere göstermek istiyorum. E, iğneli işlem olarak değil de hidropen cihazı ile yapacağız bu işlemi. İlk önce yüzümü yıkamayla başlıyorum işlemime. Gençlik aşısı nedir? Gençlik aşısı yüzümüzdeki kırışıklıkları, e, aşağıya sarkmış olan cildimizi mesela şuralarda hafif yukarıya kaldırmak için, cilt tonunu e, eşitlemek için kullanılan bir işlemdir aslında. Yüzümü şu an çok güzel bir şekilde temizliyorum. Temizliği yapacağız. üç gün sonra tamamen etkisini göstermeye başlıyor. Bu işlemi yaparken öncesi ve bir hafta sonrası kesinlikle kan sulandırıcı ve antidepresan ve bunların müdahale. Şu an temizleme jelini, köpüğünü cildime çok güzel bir şekilde yedirdim. Ve temizleme aşamasındayım şu an. Çok güzel bir şekilde temizliyorum. Bazı arkadaşlar e, bu işlem aralığını sormuşlar bize. Ne kadar aralıklarla yapılabilir diye. on beş gün aralıklarla üç seans şeklinde yapılmasında e, hiçbir sakıncası yok. Tam tersi üç seans yapılırsa daha da güzel etkisini gösteriyor. En son kademeye getiriyorum.
Tamam.
Bir ikinci seçenek de e, bu şekilde dermapen cihazıyla da yapılabilir. Hatta dermapen cihazıyla bu gençlik aşısını yapmak bence daha kolay. İlk önce cildimizde e, mikro iğneler sayesinde bilinçli bir şekilde delikler açıyoruz. Zaten gençlik aşımızı da şırıngaya yükledik. Bu şekilde açtığımız deliklerin üzerine gençlik aşımızı enjekte edeceğiz arkadaşlar.